Ah, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben de öyle uzaklara dalmış askerlik anılarımı düşünüyordum. Hey hey. Yani askerle ya gitmeden önce çok döste büyüyebiliyor. Lan bu askerlik ne yapacağız? Nasıl bir şey falan böyle bizi orada deşecekler. Komando eğitimi sür yerde sürüneceğiz, kirleneceğiz, toslanacağız. E, kollarımız kanayacak, çizilecek. Orada bizi yoracaklar. Çok korkuyoruz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bedeller Hakkıcan Bülüç Antalya. Emredin komutanım. Merhabalar arkadaşlar. Ben Hakkıcan Bülüç ve burası da Hakkıcan Bülüç YouTube kanalı. Bugün sizlerle askerlik maceramın son konusunu konuşacağız. Sohbet tadında olacak. Bir hiçbir hazırlığım yok. Tamamen doğaçlama. Askerlik önceki videolarda da kartlarda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani hüzünlü. Yani ayrı bir olay arkadaşlar orası. Yani ayrı bir durum. Ya gidenler gittiğine pişman, <laughs> gitmeyenler bir an önce kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar ya ben bu videoda samimi duygularımı, samimi düşüncelerimi sizinle paylaşıyorum. Ya ben ağır bir eğitime gidiyormuşum, gidecekmişim düşüncesiyle askerliğe gittim. Ağır bir eğitim görecekmişim düşüncesiyle, zihniyetiyle gittim. Biraz hayal kırıklığına uğradım. Bedelli olduğumuz için sanırsam. Bilmiyorum düz yapanlara da çok üstüne düşüyorlar mı ama. Ya bedelli de ya ben bu arada Temmuz iki bin yirmi beşte Amasya'da bedelli askerlik yaptım. Bedelde çok zorlamadılar arkadaşlar. Yani zaten yirmi yedi yirmi sekiz gün diyediğiniz güne göre değişiyor. Yol, hak-, yol hakkı veriyorlar. Asker şubesinin olduğu yere göre bir gün iki gün yol hakkınız oluyor. Ondan dolayı bazısına göre yirmi yedi gün, bazısına göre yirmi sekiz gün, bazısına göre yirmi altı gün olabiliyor. Benim için yirmi yedi gündü. E, yirmi yedi günün sonunda da yemin töreni yapıyorsunuz arkadaşlar. E, yemin töreni de asker yemin törenlerini seyrettiniz mi bilmiyorum ama YouTube'dan da buradan da bakabilirsiniz. Askerlerin alana düzgün bir şekilde dirişi, marşlar eşliğinde dirişi, alanlarına yerleşmeleri, ondan sonra belli bir koordineyle masaya delmeleri, masada yine belli bir koordineyle, koordinasyonla masaya silahı tutup asker, asker arkadaşını tutup yemin etmek, orada bayrak göstermek, deri dönmek, orada yerinde beklemek, bunların hepsi bir çalışma gerekiyor. Aslında tüm askerliğiniz, bedelli askerliğiniz böyle geçiyor arkadaşlar. Bu törene hazırlık şekli. Rahat, hazır ol, tören rahat.
Alana dirişler, çıkışlar, alanda duruşlar. Ya başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar zaten. Bizim yani bir sabahları eğitimimiz oluyordu, bir akşamları eğitimimiz oluyordu. Dün içinde eğitim yapmadık. Tugay'ımız sağ olsun bizi orada bir sıcak döneme denk geldi. Dediğim gibi Temmuz'da askerlik yaptık. Temmuz'da da hava sıcaktı yani. Bize orada ülkenin en sıcak yerinin Amasya olduğunu söylemişlerdi. Ne kadar doğru bilemem. Ya ondan dolayı dün içinde öğlenleri bir eğitim yapmadık. Sabahları ve akşamları yaptık. En azından şöyle deriye doğru baktığım zaman öyle hatırlıyorum. Zaten orada dünler aynı olduğu için ya bir önceki videoda da fark etmişsinizdir. Hani bazı dünleri yaşamamış gibiyim yani. Dünler aynı olunca hakikaten hatırlayam hatırlayamıyorsun yani. Çok ilginç. İlginç bir durum. Ve boş boş durduk arkadaşlar. Ben ya gerçi malzeme videomda bak söylemeyi unuttum ama ya bu videoyu seyredenler bunu bilecek sadece. Mutlaka yanınıza kitap götürün. İki tane, üç tane. Yani minimum ben yani ben minimum üç şu tavsiye ederim. Ya ben iki kitap bitirdim orada. Yavaş okuyan bir insanımdır. İki kitap bitirdim. Az okudum. Yavaş bir şekilde okudum. İki kitap bitirdim. Hala boş vaktim var. Birinci kitabı bir daha okumaya başladım yani ben. Bu ne kadar boş vaktim olduğunu hayal edin. Yanınıza saati sudoku mu alırsınız, <laughs> ne bulmaca mı alırsınız bilemeyeceğim. Oraya oturmaya diyorsunuz arkadaşlar. Boş boş oturmaya. Orada yeni arkadaşlar edinmeye. Arkadaşlarla sohbet muhabbet etmeye. Ya olay tamamen bu. Ee, kafanızda büyümesin bu askerlik. Çok rahat geçiyor. Boş olduğu için. Yani boş dediğim, boş vaktimiz olduğu için askerlik rahat değil. En azından benim çelbim öyleydi arkadaşlar. Biz atış bile yap. Yani yangın tehlikesi dedi Tugay. Atışı da kaldırdılar bizden. Yani Allah'tan silaha dokunduk. Yani bir önceki videoda asker anlamda duyduğunuz üzere en azından silaha dokunduk yani. Bir silah gördük. Yoksa yani ömür billah silaha da dokunmayacağız. Ya silah nasıl parçalanır, nasıl birleştirir onları öğrenmiş olduk. İyi oldu. Ya bana kalırsa da her erkeğin bilmesi gereken bir şey. Silah nasıl? Yani her erkek bir savaş oyunu, bir oyun oynuyordur, savaş oyunu. Counter Strike'lar, Battlefield'lar havalarda uçuyor. Erkek arkadaşlar da yani gerçek silah versen kalacak öyle. Oyunu herkes oynar. Gerçek silah alıp çıksana sahaya. En azından bir silah alıp bir silaha dokunmuş olduk yani, iyi oldu. Ya böyle geçti yani eğitim, silah eğitimi ve törene hazırlıkla geçti. Ya dediğim gibi ben, bana göre hayal kırıklığıydı. Ben orada bir ben orada bir komando eğitimi görmek isterdim. Yani orada abilerimiz sağ olsun bir komando eğitimini videolarını falan gösterdiler bize. Yani ben öyle eğitim görmek isterdim. Ya ben oraya arkadaşlar benim zihniyetim ben size şöyle açıklayabilirim. Dedim ki ben yirmi günde yirmi kilo verebilirim de. Ben bu zihniyetle gittim. Yani o kadar ağır bir eğitim olacak ki yirmi kilo vereceğim diye gittim. Sonuç en fazla iki kilo ver. Çünkü hareket ettirmediler arkadaşlar. Koşmadık bile. Hani öyle koş, bölük etrafında koş falan O, o da yok. Yani en son lisede. O da iki bin on sekiz mezunuyum ben. iki bin on yedide. Yani o da sekiz yıl önce mi yapıyor? sekiz yıl önce yani arkadaşlar. En son sekiz yıl önce beden, daha sonra doğru sekiz yıl önce de değil. dokuz yıl önce beden eğitimi yaptım ben. on birinci sınıfımda bende beden eğitimi yoktu. En son onuncu sınıfta beden eğitimi. dokuz yıl. Yani arkadaşlar hazırlıklı olun. En son yani onuncu on birinci sınıfta lisede beden eğitimi bırakıyorsunuz yani. Eğer üniversitede bunu okumuyorsanız diyorum. Benim gibi mühendisseniz ve bölümde seçme ders olarak almadıysanız falan, spor dersi, hobi dersi falan. Ya ben en son beden eğitimimi dokuz yıl önce yaptım arkadaşlar. Askerlikte bile beden eğitimi yapmadım. Yemekhanemizin önünde barfiks çubukları vardı. Anca onları çekebiliyorduk. Yani o da herkes orada. Yapsam bir anda e, herkes coşacak, herkes saymaya başlayacak. Bir, iki falan dikkatin dağılacak. Yani onu bile zor yaparsın yani. Yani cesaret, onu yapmak için özgüvenli olman lazım. Ondan bahsediyorum. Yani içiniz rahat olsun arkadaşlar. Oraya oturmaya ediyorsun. Bize hiçbir şey yaptırmadı. Yani bir şey vardı. Tören için masa indir kaldır. Tören alanına masayı indir. Bölüye masayı çıkar. Bir hafta, bir buçuk hafta böyle yaptık. Daha sonra komutanımızın <laughs> aklına geldi de komutanımız dedi ki son bir, bir iki gün kala arkadaşlar masalar burada kalabilir. Zaten yarın da kullanacağız dedi. O günden itibaren masaya taşımayı bıraktık. Yani tek zorlanacağınız şey masa taşımak olur arkadaşlar. Başka hiçbir zorlanacağınız bir şey yok. Ya ben zorlanmaması isterdim. Askerlik de böyle gelip geçti arkadaşlar. Ya bence askerlik müfredatı değişmelidir. Daha zorlu bir, ya bedelli de olsak daha zorlu bir askerlik yaşamamız gerektiğini. Ya çünkü her erkek yani o askerlik erkeği adam ediyordu arkadaşlar. Şu anda öyle bir şey. Ben üniversiteyi karışık sanardım. Çünkü üniversite dediğin şey nedir? Herkes tüm Türkiye'den, şehir, üniversitenin şehrinin dışından insanlar gelir. Ben Antalya'dan Muğla'ya gittim. Üniversiteyi karışık bilirdim. Hayır arkadaşlar, askerlik daha karışık. Daha orada ya küçük bir Türkiye görüyorsunuz ya. Ben orada askerlikte küçük bir Türkiye yaşadım yani. Doğusundan, batısından, güneyinden, kuzeyinden her taraftan arkadaşlarımız vardı. Herkesin zihniyeti biricik. Herkesin zihniyeti bambaşka. Yani orada bunu diyor, bunu yaşa- görüyorsunuz. Bunu yaşamanızı tavsiye ederim. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz, nasıl bir toplumda halkımız nasıl tanıyabilmeniz açısından çok iyi bir deneyim oluyor. Ya komutanlarımız iyiydi. Bize e, kardeşler, arkadaşlar gibi davrandı. Rahat davrandı. Son deçe yaptığımız <laughs> sıla decesi, bir türkü şov, türkü decesini herhalde ömür boyu unutamayacağım. Bir arkadaşımız bir şiir yazmıştı hatta bizim bu tüm askerliğimizle alakalı. Keşke o şiire de ulaşabilsem. Ya ona da ulaşmaya çalışıyorum. Askerlik de böyle deldi geçti arkadaşlar. İyiydi, düzeldi, hoştu. Vatandaşlık sorumluluğumuzu yerine getirdi. Umarım öncelikle eğitim müfredatımız, daha sonra Askerlik müfredatımız gelişir. Daha iyi yer. Ya çünkü ya üstünüm ama bizim halkımızın <laughs> adam olmaya ihtiyacı var. Öyle ailemizin yanında, kendi toplumumuzda, çevremizde gelişemiyoruz. Adam olamıyoruz. Askerlikte, askerlik bizi adam ediyor. Adam ediyordu eskiden. Şu anda bedellilerle. Yani, yani gerekirse bedelliyi kaldırsınlar. Gerekirse müfredatı değiştirsin ama bir şekilde bu askerlik adam etmeliydi. Burnumuzun sürtülmesi gerekiyor. Ya burnum, hiç kimsenin burnu kanamadı. Güneşten, güneşten, güneşe çıkmaya yasaklı olan arkadaşlarımız hariç. Ama yani demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Deldi, deldi ve geçti arkadaşlar. Bu da böyle bir anım. Ve bu videomuzla birlikte askerlik maceramızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bu videonun altına da askerlikle alakalı tüm sorularınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Yazın, oradan konuşalım, tartışalım. Tartışarak gelişiriz. Bilim böyledir. Bilim tartışarak, üstüne koyarak ilerler. Kümülatiftir. Tartışarak ilerler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, her türlü yorumlarınızı aşağıda yorum kısmına bırakmayı ve önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil simgesine basarsanız ben her yeni video attığımda size bildirim gelecektir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Size ihtiyacımız var. Sonraki videolarda, serilerde görüşünceye kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bedeller Hakkıcan Bülüç Antalya. Emredin komutanım.